Serda kureriye. Aşkı Serda kureriye.
Serdar yine de. Yenge dur bakayım Besra kimin şey kimin Serdar.
Arkadaşlar bol bol beğeni yapıyorsunuz. YouTube'a gidiyorsunuz. Yazgül Karakaş. Vay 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 başıma. Yazıyorsunuz çıkıyor. 5 yorum, 6 yorum, 10 yorum.
Üç tane gül alabilir miyim chatim? Üç tane gül chat.
Yapıyorsunuz video sesimi kullanabilirsiniz.
Üç tane gül.
Çekim çekebilirsiniz mesela. Benim sesimi tonumu kullanabilirsiniz. Bir video yapıp paylaşabilirsiniz. Desteğinizi bekliyorum kızlar. Kubaneler, aşkolarım.
İki tane gülümüz yok mu chat?
Ben alacağım.
İki tane gül. Yazgül tamamladı gülleri.
Değil mi? Maya, Banu, teşekkür ederim aşkolarım.
Arkadaşlar tıklayın.
Selam Yazgül, aleyküm selam.
Gül teşekkür ederim. Asel teşekkür ederim. Ne atarsanız 3 katı chat. 2 katı.
Arkadaşlar şarkımı bol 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 beğeni yapıyorsunuz.
Ne atarsanız
Bol beğeni yapıyorsunuz. Arkadaşlar boş boş konuşanları engelleyin. Engelle engelleyin. Direkt engelleyin.
Ben teşekkür ederim Cani. İki katı chatim. Chatim tıklayın. Karşıdan pusu gelecek chat.
Sibel Can, Yazgül, tek suçu güzel olmak. Teşekkür ederim Kubane. Aşko. Bu da benim Sibel Can. Ay teşekkür ederim aşko. Ben bundan sonra
Karşıdan pusu gelecek. Pusu gelecek. Tıklayın.
Kızlar.
Maya teşekkür ederim Maya. İki katı chat. Abla geldiler.
İki kunde, kunde ciyate, kunde ciyate, dev, dev ciyate.
Tamam tamam Yazgül şşş de hesabat ver.
Ciyate mi? Ciyate mi?
Arkadaşlar <laughs> yeniliyorum.
Yani mine güye, mine güye küçük anı. Tu di güye küçük rengi xo
Bıstık hazır ke bıstık.
Aynı rengi küçük aliye. Aynı güye küçük saça ve xona ki tek eti vram. Sertaji.
Bes diyat benim.
Diyate la. Diyate mesela.
Şş, tamam Yazgül tamam ihlal geçecek. Arkadaşlar yeniliyorum. Chatim yeniliyorum chatim. Çok az bir fark.
Dege, dege devra. Küçük pis.
Çok az bir farka yeniliyorum.
Küçük kay tabakayda non خودت که برا خبر داره.
İki tane binim var gitmesin. İki tane
İki tane tokuna خل خل küçük.
Hadi Chat.
Sıktır hadi.
Yazgül, Yazgül.
Ya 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 ji babi ta zafe. Tu pinci Allah.
Yazgül tebam xuya.
Yani kadar küfür bikim he ya. Bir geçer tu hele zane çi insanım ha. Hele zane. Hatta bir ez başım hatta tu bir ez
Arkadaşlar tıklayın yenilmeyin.
Pis insanı da rındım. İnsanı başım başım. Herkes organa aya lingê xwe qas organa xwe dirêj ke.
Cütüp Rosa kana Adım yemin
Teşekkür ederim. Roza. Yazgül. Yazgül tejbona yeki te bam xuya baş tere bejima. Tinasekni. Jibona merkeki te bam xuy.
E ama ez onun ki elama. Aynı şey.
Tam derece barda hesaba tere.
Mide bulandırıcı bakımsız pislik kokmuş adam.
Evin teşekkür ederim. Sibel teşekkür ederim aşko. Rozam teşekkür ederim Can. Arkadaşlar yenilmeyelim. Pusu var karşıda pusu var. Chat karşıda pusu var. Chat pusu var.
Ben çok kimse küfür ederim merak etme arkadaşlar. İyice tüp ay hadi şahsi.